Dünyamızda her geçen gün akıl sır erdiremeyeceğimiz olaylar yaşanıyor. Bunlar bazen insanların sivri zekasından, bazen de dikkatsizliğinden kaynaklanıyor. Bu videoda birbirinden ilginç olaylardan bahsedeceğiz. 1902 yılında Gillette şirketi tarafından güvenli jiletler satılmaya başlandı. Piyasaya sürülen bu jiletleri binlerce erkek satın aldı. Fakat erkeklerin büyük çoğunluğu bu jiletlerin sakallarını kesmediğini söyleyerek şirkete tepki gösterdi. Jilet şirketi müşterilerinin bu tepkileri sonucu bir araştırma yaptırdı. Ortaya çıkan sonuç ise çok ilginçti. Sorun jiletlerden değil, bu jiletleri kullanacak olan müşterilerin jiletin sarıldığı jelatini çıkarmamasından kaynaklıydı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan 9 yaşındaki bir çocuk kolasını açmaya çalışırken yaşamını yitirdi. Kolayı çiviyle açmaya çalışırken kolasındaki gaz basıncıyla fırlayan çivi boynuna saplandı. Bu olay sonucu çocuk hayatını kaybetti. 1983 yılında San Diego'da bir kadın mağazada hırsızlık yaparken yakalandı. Yakalandığı polislere eğer gitmesine izin vermezlerse ölünceye kadar nefesini tutacağını söyledi. Fakat kadının bu taktiği işe yaramadı. Ama kadın dediğini yaptı. Morarana kadar nefesini tuttu ve hayatını kaybetti. 1985 yılında New Orleans'ta cankurtaranlar tarafından o yıl havuzlarda kimsenin boğulmaması üzerine bir parti düzenlendi. Fakat havuz kenarında düzenlenen ve çok sayıda cankurtaranın olduğu partide çok ilginç bir şekilde konuklardan biri havuzda boğularak yaşamını yitirdi. 1971 yılında Japon bilim adamları tarafından bir bölgede toprak kaymalarını incelemek amacıyla yapay bir yağmur fırtınası yaratıldı. Bu fırtına ile birlikte sulanan tepe bir anda çöktü. Tepenin çökmesi sonucu oluşan heyelanla birlikte 4 bilim adamı ve 11 izleyici toprağın altında kalarak hayatını kaybetti. İtalya'nın Pisa kentinde oturan Romollo Ribaldo bir gün silahıyla intihar etmeye kalkıştı. Eşinin çabalarıyla intihar etmekten vazgeçti. Ağlamaya başlayan Romollo silahını yere fırlattı. Fakat silah ateş aldı ve eşi vurularak öldü. Hayatı boyunca bir kere bile Fransa'ya gitmemiş olan Avustralyalı bir kadın trafik kazası sonucu ciddi şekilde yaralandı. Başından darbe almış olan bu kadın trafik kazasından sonra Fransız aksanıyla konuşmaya başladı. New York'ta bir adam küçük bir trafik kazası geçirdi. Bir aracın hafif bir şekilde dokunması sonucu yere düşen adama hiçbir şey olmadı. Yerdeki adam şoförle konuştu ve yerden kalkıyordu. Şoför o sırada arabasına gitti. Etraftan biri yerdeki adamın yanına geldi ve eğer kalkmazsa sigortadan para alabileceğini söyledi. Bunun üzerine yerdeki adam kalkmadı ve tekrar yere uzandı. Şoför ise adamın gittiğini düşünerek gaza bastı ve adam oracıkta öldü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.